Hepinize merhaba arkadaşlar. Az önce bir video paylaşacaktık. Video şeyimiz vardı. Video fikrimiz vardı. Yakın arkadaşım olan Engin'e hem de ailemizin <clears throat> high command olan Engin'e kolektörcü bir adam peşinde. Şu, arkadaşım da Marabunta'da. Marabunta sahile gidip onu alacağım şimdi. Bir yandan da arkadan konuşuyoruz anam. Öldüm. Engin neredesin sen?
Bunta site.
Tamam, Bunta site'daymış.
Adam geldi forum açacakmış bana.
Bunta site önüne çık. Bunta site'ın önüne çık. Engin. Bunta site önüne çık.
Çıktım.
Kap beni kap. Gel gel gel.
Seni de aldıracağım bu arada.
Adam nerede bu arada? Eyvallah beni aldıracakmış arkadan beni aldıracağım diyor. Nerede o?
Adam gitti. Bana forum açacakmış.
Allah'ım. Konuşsana bir oyun içinden. Senin Discord'dan sesin gelmiyor çünkü.
Tamam.
Konuşsana oğlum.
Ne diyeyim?
Gak de guk de bir şey de oğlum. Sorry bro sorry. De oğlum. Ben niye indim? De oğlum. Desene Engin. Ne diyorsun? Engin ne yapıyor? De
Arkadaşlar bugün bizim Hunt'ta bir ticaret yaptık. 250K dolar kazandık.
<laughs> Harbi beyler. 200K kazan Engin benim sayemde. Neydi? Ne şey sattık adama. Ne denir ona? Ne denir ona? Ne denir ona? Ona ne denir? Evet doğru, scrap metal. Scrap metali de unuttum. Ben çok uzun zamandır oyuna girmiyorum biliyorsunuz mu ya, okuldan dolayı. Okuldan dolayı oyuna giremiyoruz ya. Burada böyle gitmek iyi değil ama ben manyağım.
Kanka git bir sıfır arabayı yerine de 2 milyon juggler alacağım.
Adam 2 milyona juggler alıyor. Ah. Takılmaca sohbet. Abi beyler bu arada bir şey diyeceğim. Acaba gerçekten yayın mı açsak? Ben bir kere yayın açmıştım. Şu anda açayım mı ailecek takılma diye? Engin, Azat açayım mı? Beyler.
Aç ya.
Tamam beyler, bu videoyu izleyen arkadaşlar. Birkaç dakika sonra yayın açıyoruz. Haberiniz olsun. Kaç dakika sonra açalım? Vallahi bir 10 dakika sonra açarım yayını. Bu video ne kadar?
Bitir şu videoyu da açarız ya.
Evet açarız. Dur.
Tamam arabayı.
Oğlum silahı içine sok. Neyse beyler o zaman bu video yayınlandıktan 10 dakika sonra biz yayın açacağız.